Kıymetli dostlar merhabalar. Hayırlı zaman dilimleri, bereketli zaman dilimlerine girmiş bulunuyoruz. Bu mübarek ayda her günkü sohbette Ramazan'la ilgili, oruçla ilgili bu ayın bir yönünü ele almaya çalışacağım. İnşallah istifade edebileceğiniz konular olur. Bugünkü konumuz Ramazan ayının bizim için ifade etmiş olduğu anlam üzerinde durmaya çalışacağım. Yüce Yaratıcının insana bahşettiği güzelliklerden biri de hayatlarını düzene koymaları, yaratıcılarını yakından hatırlayıp teşekkür etmeleri ve acziyetlerini idrak edip kulluk şuurunda derinleşmeleri için farklı biçim ve miktarlarda bir takım ibadetleri emretmesidir. Bu ibadetlerden birisi de yılda bir ay farz kılınan, savun diye isimlendirilen, oruç ibadetidir. Mübarek Ramazan ayı ruhumuzun şahlanarak yükseldiği, bedenin istekleri rağmına güç ve enerji topladığı kutlu bir zaman dilimidir. Bu ay elbette dünyadan bütünüyle kopma zamanı olmamakla beraber dünyevi arzu ve isteklerden uzak kalmanın ruha ve bedene kazandırdıklarıyla dünyanın faniliğini yakından hissettirecek kıymetli fırsatları bizlere sunan bir aydır. Her şeyden önce bu mübarek ay bizlere yeniden kendimize dönmemizi, özümüzü gözden geçirmemizi, ruhumuza konan pas izlerini silmemizi, geçmişimizi gözden geçirmemizi, eksikliklerimizi, telafinin gerekliliğini ve ne kadar lüzumsuz ve boş işlerle vakitlerimizi zayi ettiğimizi bizlere hatırlatmış olur. Bu mübarek ay bizlere elimize hayat rehberi olarak verilen Kur'an'a yeniden eğilmemiz gerektiğini aynı zamanda hatırlatmış olur. Bunun yansıması olarak da yeryüzünün emini olan yüce nebinin gökyüzünün emini olan Cebrail huzurunda Ramazan aylarında yaptıkları mukabelenin benzerlerini icra ederek adeta kendimizi mahrem dairesinde huzurda hisseder ve öyle kabul ederiz. Bu kabul doğrultusunda ona yönelir, bütün ruhumuzu ondan gelen esintilerle maveralara kanatlanmaya fırsat biliriz. Bu mübarek ay bizlere ferdiyetçilikten ve egoistlikten kurtulup bir toplum halinde yaşadığımızı yeniden hatırlamış olur, insanların yardımına koşar, dertleriyle yakından ilgilenir ve paylaşma duygusunu yeniden bir daha bu ayda hatırlamış oluruz. İçip fark edemediğimiz suyun ve yiyip şükredemediğimiz sayısızca nimetin yokluğunun verdiği özlemle nimetin gerçek sahibini hatırlar, tefekkür, şevk ve şükür kanatlarıyla yine bu mevsimde adeta pervaz ederiz. Ramazan ayının gündüzleri kadar Geceleri de bizleri daha farklı alemlere götürür. İftar vaktinde nimetlere ulaşmanın verdiği şükür ve şevkle kendimizi daha dingin hisseder ve kılınacak teravihle ibadet şuurunun zirvelerine ulaşırız. Hele de vakti müsait olanların hatimle, ihlaslı ve güzel sesli bir imamın arkasında kılacakları teravih namazları, kılanları nebevi asrın içten yaşanan Ramazan günlerine götürür. Bu mübarek ayın farklı bir bereketi de teheccüd namazıdır. Diğer zamanlarda düzenli olarak kılma bahtiyarlığına erilemeyen bu önemli ibadet kalkılan sahurlarla daha kolay kılınabilir bir hale gelir. Böylelikle 30 gün ara vermeden yerine getirilen böyle bir namazdan da payımıza düşeni almış oluruz. Rahman'ın sağanak sağanak tecelli ettiği rahmet bulutlarıyla bu mevsim aynı zamanda günahlarımızın silinip döküldüğü ve ruhumuzun tertemiz hale geldiği bir arınma mevsimidir. Mübarek ayın sonlarına doğru ise mümin bütün bütün ruhun yörüngesine girer, cesedin ağırlıklarından arınmış olur ve Kadir gecesini beklemeye koyulur. Kadir gecesi bir ömürlük bereketi içinde saklayan ve aynı zamanda sürprizlerle dolu bir zaman dilimidir. Sabit ve belirlenmiş bir zaman dilimi olmadığı için de son 10 gün hep tetikte geçirilir ve kıymetli bir hazineyi kaçırır ve zayi ederim endişesiyle mümin büyük bir titizlikle gözleri sürekli beklenti içerisinde yaşar sayılı günler olarak tanıtılan Ramazan ayının başlamasıyla bitişi sanki insana bir anmış gibi gelir. Bir gün mümini iftar ve sahurla karşılayan bu kutlu ve bereketli zaman dilimi yine son bir iftar ve sahurla bir dahaki yıl yaşayacak olanlarla yeniden buluşmak üzere vedalaşıp gidiverir. Mümine düşen bu sürpriz ve bereketlerle dolu zaman dilimini değerlendirmeye çalışması ve bu nazlı misafire hürmet ve saygının bütün ama bütün inceliklerini göstererek veda etmesidir. Yüce Mevla biz müminlere bu değerli zaman dilimini en verimli ve bereketli bir şekilde geçirmenin vesilelerini kolaylaştırsın. Oruç ve ibadetlerimizi makbul, dualarımızı da müstecap kılsın dünyanın değişik coğrafyalarında yaşayan bütün mağdum ve mazlumlara da kurtuluşa, huzura ve rahata ulaşacakları zaman dilimlerinin başlangıcı yapsın. Hayırlı günler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.